Arkadaşlar merhaba, Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Konumuz günlük. Günlük aslında hepimizin belki de tuttuğu, tutmak istediği yaşam deneyimlerini anlatmayı en doğru yol olarak, en doğru anlatım tekniğiyle bize gösteren türlerden, edebiyat türlerinden bir tanesi. Günlük diğer adıyla günce nedir? Kişilerin gün içinde yaşadıklarını, olaylarla ilgili duygularını, düşüncelerini, hislerini, izlenimlerini, hayallerini mutlaka tarih belirterek anlattıkları yazı türüne verdiğimiz ad. Çok eski zamanlardan beri var günlük. Mutlaka tarih taşır. Bu önemli. Tarihi bazen çünkü tarihi belge niteliği de taşıyabildiği için günlük yazarken işte sağ üst köşeye tarih atmak ya da yazının sonuna tarih atmak bir gelenektir. Yazıldığı günün tarihini taşıması önemli. Bir de şunu belirtelim, öğretici metin türlerindendir günlük. Neden? Sanki çok şahsi bir yazı gibi değerlendirilir ama bazen önemli kişilerin günlükleri, ki şurada belirttim, alanında başarılı tanınmış kişilerin günlükleri belge niteliği taşır. Yani diyelim ki işte çok eski dönemlerde yaşamış bir Osmanlı Sultanı'nın yazdığı ruzname. O dönem için çok önemli bir belge niteliği taşır. O dönemi öğreniriz, dönemin genel bakış açısını, zihniyetini, işte padişahın yaşadıklarını, hislerini öğreniriz. O nedenle de belge niteliği taşıdığı için bize o günü, o dönemi, o devri anlattığı için öğretici metin türleri arasında değerlendirilir günlükler. Günlüklerde arkadaşlar yazar duygu ve düşüncelerini, yaşadıklarını, şahit olduklarını çok samimi bir şekilde anlatır. Yani birinci kişi ağzından bir anlatım söz konusu, ben diliyle anlatılır ve çok böyle edebi bir kaygıyla yazılmaz, sadedir, yalındır, daha olay ve duygu ağırlıklıdır. Hani edebiyat yapma kaygısından ziyade daha samimi bir anlatım tercih edilir ama edebiyatımızda bu şu demek değil, edebiyatımızda bazı yazarlar, şairler yayınlansın diye de günlük yazmışlar. Mesela roman şeklinde yazılan işte Reşat Nuri Güntekin'in hepinizin bildiği Çalıkuşu adlı eseri günlük tarzında yazılmış bir eserdir. Yani bunları göz önüne aldığımızda edebiyatçıların günlükleri biraz daha belki basılma kaygısıyla, edebi kaygıyla, sanat yapma kaygısıyla oluşturulmuş ama bizim gibi normal günlük hayatta var olan sıradan insanların yazdığı günlükler daha samimi, daha sade, yalın, edebiyat kaygısından uzak, estetik kaygıdan uzak bir üslupla oluşturulmuştur diyoruz.
Evet, yazarın genellikle kendisiyle iç hesaplaşması, içini dökmesi anlamında günlükler hayatımızda önemlidir. Hepinizin günlük tutması bence çok önemli. Ben 15-20 yıl, 25 yıl önce yazdığım günlüklere şöyle bir baktığım zaman çok farklı şeyler hissediyorum. Onları okuduğumda mesela örgün eğitimde bazen götürürüm bir sayfasını, iki sayfasını öğrencilerime okurum. Kendi günlüklerimin işte üniversite öğrencisiyken. Aa hocam ne demişsiniz, neyi merak ettim. Şimdi mesela biliyorsunuz, evet, onlarla karşılaşmak, geçmişinle karşılaşmak insanı gerçekten enteresan bir şekilde etkiliyor. Bu anlamda hepinize günlük tutmanızı şiddetle öneriyorum. Ruzname, bakın burada birkaç kelime görüyorsunuz. Ruzname, vakainame, seyahatname, sefaretname, anı. Ruzname Osmanlı Devleti döneminde işte divan edebiyatındaki günlüğün karşılığı, özellikle padişahların günlükleri çok ilgi çekmiş, bunu belirtelim. Vakainame önemli olayların kayıt altına alındığı bir edebi tür, yine divan edebiyatı Osmanlı zamanında. Seyahatname anlamını çıkarabilirsiniz. Gezilen, görülen yerlerin anlatıldığı bir tür divan edebiyatı döneminde. Sefaretname de yurt dışına gönderilen elçilerin yazdıkları, o bölgeyle, o yöreyle ilgili yazdıkları, olayları kaydettikleri bir edebi tür. Bunlar günlüğün aslında kolları, dalları ya da bunların içerisinde hep günlük var. Günlük türünün esintileri var. Bir de tabii anılarda günlüğün özellikleri çok karşımıza çıkmakta. Bazen bir olayla özdeşleştirerek günlük anı karışık metinlerde olabilmekte diyoruz. Arkadaşlar bizim edebiyatımızda Tanzimat'tan sonra özellikle günlük türü çok sık karşımıza çıkıyor. İşte Direktör Ali Bey'in yazdığı Seyahat Jurnali, jurnal günlük, günce anlamına gelmekte. Seyahat Jurnali önemli bir eser. Sonra bizim ilk kadın şairlerimizden Nigar Hanım var. Hayatını okumanızı tavsiye ederim. Enteresandır. Şair Nigar Hanım'ın Hayatımın Hikayesi adlı bir eseri var. Yine günlük tarzında. Cumhuriyet döneminde çok yazılmış zaten. İşte Salah Birsel, Cemil Meriç, özellikle Cemil Meriç'in keşke kitaplığımdan getirip size şu an gösterseydim ama videoyu bölmeyeyim. Jurnal 1 ve Jurnal 2 adlı iki tane günlüğü var. Basılmış, yayınlanmış. Okuduğunuz zaman diyorsunuz ki aşkı anlatıyor daha çok. Onu da belirteyim. Bizim yaşadığımız aşksa işte Cemil Meriç'in yaşadığı ne, Cemil Meriç'in yaşadığı aşksa bizimkisi ne diye bir kaygıya bile düşebilirsiniz. Ben çok çok keyif alarak okumuştum.
Bazı cümleleri var ki o hani bazen sevdiklerinize yolladığınız işte beylik Instagram cümleleri ya da sosyal medya cümleleri var ya, ha işte onların alasını bulabileceğiniz cümleler var. Bence okuyun, esinlenin, bir de ilham alın. Hayatınızda sadece sevdiğiniz insana değil, annenize, babanıza, kardeşinize, dostlarınıza, arkadaşlarınıza bile o muhabbetle, o gözle bakabilin. İşte Cemil Meriç'i atlayamadım yani bunları söylemeden. Oğuz Atay, yine Nurullah Ataç, mesela Tomris Uyar, Cemal Süreyya bizim edebiyatımızda en büyük şairlerinden bir tanesidir. Falih Rıfkı Atay'ın günlükleri özellikle önemli çünkü Atatürk'ün yakın arkadaşları arasında o dönemi çok güzel anlatıyor eserlerinde. Anı türünde de çok eseri var. İşte Zeytin Dağı, Çankaya gibi. Sonra Cahit Zarifoğlu, edebiyatımızın zarif şairi, çok genç yaşta vefat ediyor. Onu okuyun mutlaka. Oktay Akbal yine günlük tarzında eser veren sanatçılarımız arasında. İşte Reşat Nuri'nin Çalı Kuşu'nu mutlaka söyleyelim. Yakup Kadri'nin Yaban yine günlüklerle oluşmuş bir edebi eser. İşte Peride Celal'in yazdığı Evli Bir Kadının Günlüğü yine o döneme ait ürünlerden bazıları. Günlük günümüzde birazcık önemini yitirdi. Bir sonraki videomuzda blog işleyeceğiz. Benden çok daha iyi bildiğinizi düşündüğüm bir konu. İşte bloglar ve internet hayatımızdaki naiflikleri bir bir kısaltmaya ve online yapmaya maalesef devam ediyor. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.